Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün açılışımızı temizlikle açtık. Ben girdim merdiven aralığına. Biliyorsunuz ben buraya odunları falan koyuyordum. Depo hani su alıyor diye. Odunların hepsi burada. Ama merdivenler berbat. Epey oldu, bir temizlemiştik ya beraber. O zamandan beri sadece süpürüyordum. Bugün dedim hadi güzelce bunları ayıkladım. Her şeysini tertemiz koydum. Süpürdüm. Bir de dedim sileyim mis gibi. İşim kalmasın arkadaşlar. Vallahi tek tek viledayı bile çıkartmadım. Tertemiz dedim şöyle sileyim. Vallahi dip köşe güzelce bir temizlensin. Bugün hava da çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel bir hava var ki anlatamam. Kış geldi, kış geldi diyorduk. Bugün de çok güzel sıcak hava. Şuraları birer birer aşağıya kadar bir temizleyeyim arkadaşlar. Tertemiz olsun merdivenlerimiz. Aşağının odunlarını da temizlemek lazım. Kalanı gideni artık sobada hani belli bir zaman yanar. O odunları da birleştirmek lazım aslında. Bir ineyim şu merdiveni şöyle temizleyip bir kapıyı çekeyim. Aşağıda bahçede bulurum ben işlenecek. Çünkü odunlar da her yer her yerde yine. Vallahi. Diyeceksiniz bana zaten kirleniyor, niye böyle elini sürekli siliyorsun diye. Orası öyle aslında, sürekli batıyor bahçeli ev olduğu için. Şöyle bir temizleyeyim de sonra yine günlük temizlik olur arkadaşlar. Viledayla sürekli silerim. Yazın da yıkanır artık. Yaz gelse yıkanır. Şimdi ben kurumuyor diye, bir de burada odunlar var diye yıkayamıyorum. Odunları zaten bitirdik mi şuradan yıkarım, hortumu takarım. Bahçede de var çeşme. Getiririm hortumu mis gibi yıkarım. Silme derdi olmaz. Kışın kurumuyor diye ben bunu böyle sürekli siliyorum. Yoksa yazın yıkarız. Burada oturan komşuyu da merak ediyorum aslında. Nasıl birisi, kim? Biz taşındığımızdan beri hiç yok. Çünkü o Almanya'da çocukları varmış, öyle duydum. Onların yanında kalıyormuş. Hani arada buraya geliyormuş. Nasıl birisi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Geldiği zaman ya da yazın gelebilirse, koronadan dolayı gelemiyor herhalde. Geldiği zaman tanışırız.
Herhalde yaş olarak bizlerden büyük duyduğuma göre. Bakalım gelince tanışırız. Gelirse. Yoksa şimdi böyle yalnız bahçeli evde tek kişiyiz burada. Tek aile. Komşuluk da iyi olur ya. Gelse tanışırız. Nasıl birisi, kimdir, necidir. <laughs> Yani değil mi? Tanışsak iyi olur. Şuradan da aşağı sildim mi tamam. Hep ben diyorum ya işte. Burası da müstakil ev gibi ama hani böyle iki katlı olduğu için bir katında başkası oturuyor, bir katında biz filan. Benim tek hayalim böyle tek katlı müstakil bir ev. Altta üstte kimse olmasın, sadece kendimiz rahat rahat bir bahçeli ev. Rabbim nasip ederse ileride inşallah tek hayalim o. Hı. Vallahi tertemiz oldu. Çok pasaklanmışım, çok. Bitirdim vallahi arkadaşlar. Bisikleti çıkartmıştım, onu da koyayım da. Bisikletimizi de çaldırmayalım. Şuraya koyayım girişe. Mis gibi tamam. Merdivenin işi bitti. Çekeyim kapıyı. Ondan sonra bahçemin işine bakayım arkadaşlar. Bahçenin ön tarafını süpürdüm. Şu çöplerini atayım. Kapının önlerini süpürdüm arkadaşlar. Oranın da pisliğini alayım. Bir şu kartonun içine aldığım pislikleri bir çöpe atıp geleyim. Ön tarafı olduğu gibi süpürdüm arkadaşlar. Tertemiz. Bahar geldi geldi bugün. Bahar geldi, kış gitti. Vallahi mis gibi bir hava. Şimdi şunu alayım. Öbür tarafını pisliğini alayım.
Pislikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Her taraf odun pisliği. Ağaçların bazılarının pislikleri hep dökülüyor. Ne varsa bahçeye. Heh. Kapımın önünde tertemiz oldu. Şimdi çöpü atıp geleyim ben bir. Görüyor musunuz merdivenlerden aşağı bahçeden çıkan pislikleri? Atıp da geleyim. Bahçemi şöyle arkadaşlar süpürmeyi bitirdim. Bakın tertemiz oldu. Oh, içime sindi şimdi. Çok şükür. Çöpümü de attım geldim. Şöyle ön bahçeye bir gideyim de. Onun küçük küçük otlarını da yoldum biraz önce çıkan yine. Benim güllerim olacak gibi bakın arkadaşlar. Kurumadı ama bakın. Sanki olacak gibi. Bir şu baklalar orta yerde kaldı. Merhabalar, sağ olun. Şu güllerin bakın kurumayacak sanki. Vallahi sevindim. Ara ara gelip böyle bakıyorum. Yağmurda da güzel böyle şey oldu ya, üstüne yağmur yağdığından sivişti hepsi de. Şu pek küçük kaldı. Şu. Şu çok küçükmüşmüş ama inşallah patlar. Bakın. Olacak gibi. Sanki şu olmayacak gibi. Bakın arkadaşlar. Olur mu gene bilmiyorum. Kökü yaş gibi ama hiç patlamadı kenarlarından. Sivişmedi. Bu olmayabilir. Vallahi baklalarımda hep çiçek gördünüz mü arkadaşlar? Arı da geziyor. <laughs> Baklalarım hep çiçek, pek sevindim. Şu gülüm de patlamadı bakın. Bunun da tutarı yok gibi. Şunlar sanki patlayacak. Bir de bu olmadı sanki. Bakın bu da olmadı. O da yeşil. Hani kökleri yeşil olanlar olacak gibi. Ama ötekiler kurur gibi geliyor bana. Heh, bakın bu ön bahçem pek iyi oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraya dediğim gibi Şurada da var büyük gülümüz. Şöyle görüyorsunuz ya. Şu tarafa o baklaların olduğu yer şöyle o ön tarafa çiçek dikeceğim. Bir gün çiçekçiye gidersem böyle dikilen fidelerden getireceğim, hazır fidelerden. Öbür zambaklarım da çıkar. Bir de komşumun sarı zambakları var. Onlardan isteyeceğim arkadaşlar. O kenarlara çok güzel zambakları var. Ondan da dikerim. Bu önü sadece çiçek yapacağım arkadaşlar. Başka hiç sebze falan yok. Kesinlikle, çünkü olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Arkada da maydanozlarım vardı benim. O maydanozların olduğu yeri temizleyeceğim şimdi arkadaşlar. Kötü oldu. O ot filan oldu içleri. Onları ayıklayayım bir gideyim de. Maydanozların yanına geldim. Gördünüz mü? Bu şekilde benim maydanozlar. Bunları biz gelmeden önce şu yan taraftaki taşınan komşularım ekmiş arkadaşlar. Biz de bunları hiç ellemedik. Yazın bunlar o kadar kötüydü ki. Hani kurudu kuruyacak o şekildeydi. Suladık baktık. Son sırada bu yağmurlardan hiç inilmedi. Böyle her tarafı ot oldu arkadaşlar. Valla arada bu tarafı geçen arkadaşlar falan geldiğinde temizlemiştik. Ya da ben indiğimde ara ara temizliyorum. Tekrar ot oldu. Bunların otunu şöyle ayıklayayım da maydanozları olacak arkadaşlar. Baksanıza yeşil yeşil çıktı. Pek güzel oldu. Şurayı şöyle ayıklayıvereyim bugün. Rokalarda artık bitmiş. Çok da az kaldı. Onları da koparayım bugün. Bahçedeki işim kalmasın. Şu otları bir temizleyeyim bakayım. Maydanozun olmadığı yerlerde ot o kadar çok büyümüş ki bu tarafı ellememiştim ben. Sadece burayı bırakmıştım. Göstereceğim şimdi size otları. <laughs> Ne kadar lüzumsuz ot varsa arkadaşlar. Burada ne kadar lüzumsuz ot varsa burada. En azından bunları alayım da maydanozlar ortaya çıksın. Çünkü azıcık salataya şey yetiyor. Kullanılır gene. Bir de çapalarım şimdi kenarlarını ben bunu. Diyorum ya, faydalı bir ot olsa bu kadar olmaz bunlar arkadaşlar. Bu kadar verim olmaz. Bakar mısınız? Şimdi tavuk olacak bizim. Atacaksınız, yiyecek bunlar tavuklar. Yeşilliği pek seviyorlar.
Bir de şey var. Şurada bir abi var. Komşu aile. Onların kuluçka makineleri var. 2 tane diye biliyorum. Bir tanesini bıldırcın yetiştiriyor. Sürekli kuluçkaya koyuyor. Bıldırcınlar oluyor. Tavuk da yapıyor diye biliyorum, civciv. Bir ona soracağım arkadaşlar. Yumurtayı verip hani kuluçkayı yatırıyor mu dışarıdan ya da sadece kendisi mi yatırıp satıyor? Onu öğreneceğim. Kuluçka makinesi olan o abiyle bir konuşalım istiyorum. Bu tavuk hani yapmak istiyorum ya ben civciv. Öyle oluyorsa bir konuşacağım. Bugün gidemem herhalde artık da şu işlerimi bitireyim. Ama sormak istiyorum. Hani keşke öyle olsa veririz ya da ondan da olur, ne şekilde oluyorsa civcivler alırız oradan. Şurayı bir ayıklayıvereyim ben de. Bu antenler de herhalde sormadım da hiç ben ev sahibine. Ev sahibi herhalde taktırmış birer kata. Kullanmıyoruz da biz. Bahçede böyle takılı duruyor. Alttaki komşu kullanıyor mu bilmiyorum da biz hiç kullanmıyoruz. Böyle bahçede kurulu antenler. Çanak antenler. Dursun. Altı beton, onların zararı yok bahçeye. Bizlerde hep çatıda ya da balkonda olurdu böyle antenler. Burada yere kurmuşlar. Vallahi eli yüzü açıldı bahçenin. <laughs> Yemin ederim kış boyu ot. Her taraf ot. Bir de çapalayı vereyim de. Sadece şu maydanozların olduğu yeri çapalayacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce şu kenara yumuşatayım toprağını. Antene de zarar vermeyelim. Şu otları da hemen işimi bitirdim atıp geleceğim arkadaşlar. Bahçede durmasın artık. Şurayı bitirivereyim de. Ondan sonra yukarı çıkarım arkadaşlar.
Maydanozlarımı temizledim mi? Evet, temizledim. Mis gibi oldu bakın. Çok değil ama şöyle dedim alayım. Önceki halini de görmüştünüz biraz önce. Gösterdim otlu yerlerini. Şöyle bakın. Sadece maydanozların olduğu yeri temizledim. Şöyle bakın. Mis. Şu kenarda da iki tane pazı var. Onları hiç kopartmıyorum ben arkadaşlar. Böyle apayrı yerde çıkmış. Dediğim gibi önceden şu yan komşuların diktiği bunlar. Oradan kullanıyorum o pazı yapraklarından. Maydanozlar da meydana çıktı böyle. Vallahi güzel oldu. Ben güya arkadaşlar hemen maydanozun orayı bitirip çıkıyordum değil mi? Bakın hiç gider miyim? Bu köşeyi temizledim böyle. Şurada olduğu gibi bakın. Tırmıkladım tertemiz. Şöyle karşıdan göstereyim. Gördünüz mü? Geçen gün bellediğim yerlere artık bir tane çöp koymadım o tarafta. Bakın burası da pek güzel oldu. Evet. Maydanozlar da bu taraftı. Çok güzel oldu. Vallahi gördünüz değil mi? Ben güya hemen maydanozları halledip çıkıyordum. Çıkan otu gördünüz mü? Kaç kova ve kenarları da ot. Bunlar hep atılacak. Ya ince temizliği oldu bakın burasının. Bakın bu yan taraf da geçen gün belledim öyle kaldı ya, otlar gene öyle kafalarını dikmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Bunlar elden geçecek, tırmıklanacak, artık otu atılacak. Burası gibi tertemiz olacak. Az kaldı çok şükür işlerim. Bahçenin bitti neredeyse. Şunları da atıp geleyim ben çöpleri. Bir an önce akşam olmadan. Bahçeden çıktım. Çok şükür. O ara artık çabuk çabuk yapayım işlerim diye tekrar kamerayı açamadım arkadaşlar. Bahçenin geri kalan işlerini bayağı bir hallettim. Sonra hemen çıktım. Üstüm başım zaten batıktı. Çıktım hemen yemek hazırladım. Yemeğimizi yedik. Kahvemizi içtik. Çok şükür dedim bir sıcacık çay koyayım. Ondan sonra Dedim benimkilere bir kapanışımı yapayım. İyi oldu, her şeyimi birazcık hallettim diye sevindim bugün. En azından bahçenin birçok şeyini hallettim bugün arkadaşlar. Arka tarafı da artık ileriki günlerde oturacak yerler yapacağım. Bir de hamak kuracağım. Bundan sonra çok yağış olur mu bir hava durumuna göre bakarız. Çünkü tam artık böyle dışarıda oturulup kalkılacak zaman yavaş yavaş geldi. Oraları diyorum bir an önce yapayım. Otururuz inşallah sağlıklı sıhhatli. Bir yandan çayı koydum. Bir yandan birazcık böyle keklerimden kalmıştı geçen gün yaptığımdan. Ondan fıstıktır. Biraz da tatlımdan var. Onları koyarım çayın yanına şimdi. Götürürüm sobanın başına. Çok şükür bugünümüzü de atlattık. Sağlıklı, sıhhatli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.